Ey insanları yok hocam. Elbette yok. Siz başıboş bırakılıverdiğinizi mi zannettiniz? Muhakkak. Başıboş kimse bırakılıverilmiyor bakın. Lakin biz vekilimiz Allah'ı, geçen bir kardeşime böyle söylüyorum, kitapta okumuş dua kitabında Hasbiyallah duasını okurken hasbinallah diye de geçiyormuş. Niye bu hasbiyallah diyorsun, bir yerde de hasbinallah yanlış yazılmış bu diyor. Çok doğru dedim ya, bilseydik düzeltirdik ama birisinde hasbiyallah benim, birisinde hasbinallah bizimdir. Mana ya arkadaş karıştırmasana bizliğine diyor. Ne kadar güzel söylüyor. Ne kadar hoş söylüyor. O orada onu anlamıyor ki. O duada ona takmış o. Yani hani dualar kitabında yine aynı bir yerde bahsediyor. Başında Allahümme bil hakkı enzeltehu ve bil hakkı nezel. Niçin bu dua diyor dua kitabının başında? Yani gerek var mı kardeşim bu Kur'an'a okuma duası diyor. Altındaki Kur'an suresi ve Kur'an ayeti olduğunu görmüyor. Kafası orada takılı. Şimdi adam Kur'an'ı ve sünnete inanmıyor da bakın günübirlik hayatımıza fitne fücuru sokanlara inanıyor. Kendi kıyametinde uzak, başkalarının kıyametini düşünüyor. Sahibini tanımadan, sahibi ulaşmadan, sahibini bilmeden sahibine sığınıyor. Nasıl olacaktı ki? Şimdi vekili önce tanımak lazım. Bakın tanıyanlar nasıl sığınmış değil mi? Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den bir de Allahu Teala'nın salih kullarından bir zat. Efendim bir gün evine çekiliyor. Bu zat diyor ki vekil olan Allah o bana yeter. Hasbiyallah ve nimel vekil. Ve nimel mevla ve nimel nasir. O Allah bana yeter. Hanımı diyor ki efendi tamam Allah vekil. Allah bir sana mı vekil? Hepimize vekil. Hanım Allah vekil dedik ya, seni sebep eder, getirirsin. Başkasını sebep eder, getirirsin. Fakat otur. Sen de vekil Allah'ı bilirsen otur, o Allah bize vekil. Gelecektir mutlaka.
Bakın hiçbir işe, hani Allah'ın Resulüne soruyorlar. Ya Resulallah, rızık nedir? Rızık boğazdan geçendir diyor. Boğazdan geçendir. Zinet nedir? Biriktirdiklerinizdir. Biriktirmek istiyorsanız gayret kemerini takacaksınız, kuşanacaksınız. Ama vekil Allah'ı tanıyacaksanız, bir yere de oturacaksanız Allah rızka kefil. Rızka kefil Allah. Oturuyor bir yere, eve, hanımı çalışıyor, didiniyor, her gün bir sitem bir kahır. Hanım otura git, söz dinlemiyor. Söz dinlemez. Vekili Allah'dan şüphe eden rızık için aç kalır ölürüz diye ne yapmaz? Beklemez, sabretmez, edemez. Hocam herkes otursa, güzelim at verecekti, araba verecekti. Allah muhakkak yine bir çalışacaktın, iş verecekti, güç verecekti Allah. Bak ekmeği yemeden, gevmeden yutamıyorsun. Rızka kefil deyip yutmaya çalışsan öleceksin. Her işin bir encamı var. Yani sahibi bilip sahibe teslim olmak. Eğer bir gün bir işaretini anlamak, o vekili tanımak maksadıyla anlatılıyor. Oturuyor, gün geliyor, devran dönüyor. Her gün hanım sitem kahır içinde, bir gün hanım ormanda bir ağaç kesiyor. Ağacın köklerini topraktan keseceğim, çıkartacağım derken altından bir çölmek altın çıkıyor. Hanım sevine sevine eve dönüyor. Bakın, koşa koşa eve geliyor. Efendi, sen haklıymışsın. Altın çıkmasaydı haklı değildi yani. Sen haklıymışsın. Bak dağda odun keserken bir çölmek altın çıktı. Hadi gidip getirelim onu. Ben Allah'ı vekil bildim hanım. Dağda çıkartan Allah eve getirtmesini de bilir diyor. Çok hoşuma gider benim. Bu kadar hakikaten Allahu Teala'ya bu kadar sağlam bir iman gitmiyor. Bizim hatuncağız düşünüyor, taşınıyor. En sağlam kimdir?
Efendim, şimdi hoca olaraktan imam demek istemiyorum. İmamların da vur bu beline kazmayı diyeceğim. Şimdi Allah-u Teala hepimize akıl, fikir, feraset versin, emniyet versin. Kadın da imamı buluyor. İmam efendiye diyor ki, kanaat olmazsa imam ne yapsın? Tamah verirse Allah, imam ne yapsın? Değil mi? Efendim, ey kadın diyor, sen git, yerini bana söyle. Gece olunca ben sana geleyim, beraber gidelim. Onu söküp getirelim. Şimdi gündüz gören olur. Yerini kadın söylüyor. Bizim imam efendi gidip kendi başına, tabi niye bir ortak alsın ki? Bakıyor, hakikaten efendim çölmek var orada. Çölmeği açıyor, götürecek ama önce açıp bir bakıyor, içerisi yılandır, çayandır, akreptir, böyle kötü böcüdür. Dolu taşıyor. Ey birebirini bilmez cahil kadın diyor. Demek sen benimle oynarsın. Ben sana şimdi sorarım. Hemen küpün ağzını kapatıyor. Efendim o küpü omuzuna alıp doğru kadının evine doğru geliyor. Evine varıyor. Bakın yılbaşı geliyor, Noel Baba tutuyor ya, hani o şeyden bacadan patadan iniyor. Bizim imam ondan çok çok namuslu, sadakatli, ihlaslı bir adam. Şu yılanı çıyanı diyor. Kadıncağıza bana oynadığı oyuna kinaye dökeyim de içeriye bacadan. Eskiden bizim köy evlerinden şeyler olur, ocaklar olur. O ocakta hem tandırları olur, hem ev ısınır, hem işte ekmek yapar, hem bir şey yapar böyle. Geniş olur bacalar. Şöylece bir döküyor küpü. Şakır şakır altın aşağıya inince beraber kadın cillik cillik bağırıyor. Herif, herif, bak demedim mi? Altın dökülüyor. Ey kadın ben sana demedim mi? Orada çıkartan Allah buraya da getirtir diyor. Bir imamı musallat eder, bir imamın kanaat gözünü kapatır, tamah gözünü açar da onu sebep eder, altınları buraya getirtir diyor. Yani şimdi bir bakın, bizim tamah gözlerimiz açık, hayıra, hasanata, Müslümana kem bakıyoruz, kötü bakıyoruz. Kanaat gözümüz kapalı olunca tamah gözümüz açık oluyor. Tamah gözümüz açılınca da kötüyü Kötülüğü hak zannediveriyoruz. Yahu geçmişlerin masalıydı demiyoruz da efendim filanca da kıyamet kopacakmış deyince hemen her yer sarsılıyor. Her tarafta bir açıklama, bir açıklama, bir açıklama getirtilmeye çalışılıyor. Güzel kardeşim bak, dünyanın kıyametine bir saat biçmişler. Senin kıyametin 21'e 22'ye çıkacak mı hiç belli değil. Onu düşünsene biraz da. Bak o kıyameti beyan edenler kendi kıyametleri koptu gitti diyorum. Bak sen sahibini tanımaya geldin buraya. Bak sahibini tanırsan güzel olacak, hoş olacak. Efendim bak sahibini tanırsan Allahu Teala seni güzellerden edecek. Yaşayacaksın. Sahibi bilince kıyameti işte şu beldeye bu beldeye gitmeye gerek yok. Cennette bir yer bekleyeceksin. Bugün kopsa da oraya gitsem diyeceksin. Sahibi tanımak. Yani tevekkel edenler muhakkak Allah'a tevekkel etsin. Allahu Teala'ya tevekkel etmek, Allahu Teala'yı sevmek, Allahu Teala'ya yönelmek. Allahu Teala'ya yönelen insan Allah'ı bilir de öyle yönelir. Ya bilmeden Allah'a nasıl yönelir? Adam diyor ki aman hocam Allah'ı bilmek, Allah'ı bilenleri bilmekle olur diyorum ben. Nasıl bileceğim diyor. Allah'ı bilenleri bilmekle olur diyorum. Bir gün bir ailemizin, bir yakınımızın çok önemli devlet işlerinden bir işi var. O devlet dairesinde benim de çay ocağı sorumlusu bir arkadaşım var. Bakın çay ocağı sorumlusu, çaycı yani. Vasat, çaycı. Çok basit değil mi aslında? Büyük büyük adamlar, koca koca insanlar onun tabiriyle el koymuşlar. Öyle olduğunu bilseydim zaten o çay ocağına gitmez, çayını içmez ve o işi efendim yani öne sürmezdim. Onu da söyleyeyim, bilmiyorum çünkü. Meğer bizden önce neler kimler gitmiş, ne olar olmuş onlar da efendim. Fakat adıyla gittiği şahısın yani isimle selam göndermişler. Sözde git işini yapacak demişler mesela. O iş yapacak adamın kapısından odacısı koymuyor. İçeriye giremiyor ki işini yapsın adam.
Dedim ki hayırdır, niye giremiyorsun? Odacı katmıyor. Odacı içeriye girip çıkıyor, bana yol gösteriyor. Hadi dışarı diyormuş yani. Yok. Bizim arkadaş güldü. Kardeş dedi, bir odacıya ihtiyaç var veyahut bir çaycıya değil mi dedi yani. Bir büyüğü göreceksin. Sen yüceler yücesi Allah'a varacaksın. Fakat onun Resulünü görmeden Allah'ı bileceksin. Mümkün müdür? Hiç mümkünatı yok. Hocam gitti mi peki? Bizim arkadaş oradan odacıya telefon açtı. Biz aile dostumuzu yani akrabamızı gönderdik. Odacı onu karşılamış. Efendim içeriye kattı ve işi oldu. İşi oldu yani. İşi bitti. Bak bir çaycıya ihtiyaç var, bir odacıya ihtiyaç var yani. Peki bu çaycıyı, odacıyı Allah seçer. Oradaki sahip seçiyor yani. Sen sahibi onunla tanıyacaksın. Hani diyor ki adam, hocam diyor sahibi hani hiç demiş mi ayet hadis var mı? Yani peki biz vekil edeceğiz Allah'ı da. Peki vekil ederken bir hürmeti Habibi Kibriya diyebilir miyiz? Araç edinebilir miyiz? Bir hadis, bir ayet var mı diyor. Var diyoruz biz. Var. Ben başlıklar sunacağım. Kitaplardan şeyler bakarlar. Ebu Said el-Hudri'den radıyallahu anh, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kim evinde namaza çıktığında Allah'ım senden isteyenlerin hakkı için, bu yürüyüşüm hakkı için Allahümme inne eselüke bi hakkı sailin istiyorum derse denilmiştir. İbn-i Mace cilt 1 sayfa 256. Ahmet sayfa cilt 3 sayfa 21. Müsned Ebu'l Cad cilt 1 sayfa 299. Musannif İbni Ebi Şeybe 6. cilt 25. Tabarani, Hakim, Ebu Nuaym, Beyhaki, İbn Asakir'in Hazreti Ömer radıyallahu anh'dan rivayet ettiğine göre Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Adem aleyhissalatu vesselam günah işlediğinde başını semaya kaldırdı ve Allah'ım Muhammed hakkı için beni bağışlamanı istiyorum. Esselüke bi hakkı Muhammedin illa gaferalli deyiverdi dedi. Allah onu Muhammed kimdir diye vahyetti.
Adem aleyhissalatü vesselam beni yarattığın zaman başımı arşına kaldırdığımda orada Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun Resulüdür. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazılı olduğunu gördüm dedi. Efendim Enes radıyallahu anh Ömer bin Hattab'dan kıtlık olduğu zaman Abbas bin Muttalip vesile ederek yağmur isterdi. Efendim bunda da bakın Buhari cilt 1 sayfa 342, cilt 3 sayfa 1360 hadis. Beyhaki'de, İbn Huzeyme, Tabarani'de, İbn Hibban'da ve başkalarında da rivayet edilmiştir. Ey insanları yok hocam. Elbette yok. Siz başıboş bırakılıverdiğinizi mi zannettiniz? Muhakkak başıboş kimse bırakılıverilmiyor bakın. Lakin biz vekilimiz Allah'ı, geçen bir kardeşime böyle söylüyorum, kitapta okumuş dua kitabında Hasbiyallah duasını okurken hasbinallah diye de geçiyormuş. Niye bu hasbiyallah diyorsun, bir yerde de hasbinallah yanlış yazılmış bu diyor. Çok doğru dedim ya, bilseydik düzeltirdik ama birisinde hasbiyallah benim, birisinde hasbinallah bizimdir. Mana ya arkadaş karıştırmasana bizliğine diyor. Ne kadar güzel söylüyor. Ne kadar hoş söylüyor. O orada onu anlamıyor ki. O duada ona takmış o. Yani hani dualar kitabında yine aynı bir yerde bahsediyor. Başında Allahümme bil hakkı enzeltehu ve bil hakkı nezel. Niçin bu dua diyor dua kitabının başında? Yani gerek var mı kardeşim, bu Kur'an'a okuma duası diyor. Altındaki Kur'an suresi ve Kur'an ayeti olduğunu görmüyor. Kafası orada takılı. Şimdi adam Kur'an'ı ve sünnete inanmıyor da bakın günübirlik hayatımıza fitne fücuru sokanlara inanıyor. Kendi kıyametinde uzak, başkalarının kıyametini düşünüyor. Sahibini tanımadan, sahibi ulaşmadan, sahibini bilmeden sahibine sığınıyor. Nasıl olacaktı ki? Şimdi vekili önce tanımak lazım. Bakın tanıyanlar nasıl sığınmış değil mi? Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den bir de Allahu Teala'nın salih kullarından bir zat. Efendim bir gün evine çekiliyor. Bu zat diyor ki vekil olan Allah o bana yeter. Hasbiyallah ve nimel vekil. Ve nimel mevla ve nimen nasir. O Allah bana yeter.
Hanımı diyor ki, efendi tamam Allah vekil. Allah bir sana mı vekil? Hepimize vekil. Hanım Allah vekil dedik ya, seni sebep eder, getirirsin. Başkasını sebep eder, getirirsin. Fakat otur. Sen de vekil Allah'ı bilirsen, otur, o Allah bize vekil. Gelecektir mutlaka. Bakın hiçbir işe, hani Allah'ın Resulüne soruyorlar. Ya Resulallah, rızık nedir? Rızık boğazdan geçendir diyor. Boğazdan geçendir. Zinet nedir? Biriktirdiklerinizdir. Biriktirmek istiyorsanız gayret kemerini takacaksınız, kuşanacaksınız. Ama vekil Allah'ı tanıyacaksanız, bir yere de oturacaksanız Allah rızka kefil. Rızka kefil Allah. Oturuyor bir yere, eve, hanımı çalışıyor, didiniyor, her gün bir sitem bir kahır. Hanım otura git, söz dinlemiyor. Söz dinlemez. Vekili Allah'dan şüphe eden rızık için aç kalır ölürüz diye ne yapmaz? Beklemez, sabretmez, edemez. Hocam herkes otursa, güzelim at verecekti, araba verecekti. Allah muhakkak yine bir çalışacaktın, iş verecekti, güç verecekti Allah. Bak ekmeği yemeden, gevmeden yutamıyorsun. Rızka kefil deyip yutmaya çalışsan öleceksin. Her işin bir encamı var. Yani sahibi bilip sahibe teslim olmak. Eğer bir gün bir işaretini anlamak, o vekili tanımak maksadıyla anlatılıyor. Oturuyor, gün geliyor, devran dönüyor. Her gün hanım sitem kahır içinde, bir gün hanım ormanda bir ağaç kesiyor. Ağacın köklerini topraktan keseceğim, çıkartacağım derken altından bir çölmek altın çıkıyor. Hanım sevine sevine eve dönüyor. Bakın koşa koşa eve geliyor. Efendi, sen haklıymışsın. <laughs> Altın çıkmasaydı haklı değildi yani. Sen haklıymışsın. Bak dağda odun keserken bir çölmek altın çıktı. Hadi gidip getirelim onu. Ben Allah'ı vekil bildim hanım. Dağda çıkartan Allah eve getirtmesini de bilir diyor. Çok hoşuma gider benim. Bu kadar hakikaten Allahu Teala'ya bu kadar sağlam bir iman.
Gitmiyor. Bizim hatuncağız düşünüyor, taşınıyor. En sağlam kimdir? Efendim, şimdi hoca olaraktan imam demek istemiyorum. İmamların da vur beline kazmayı diyeceğim. Şimdi Allah-u Teala hepimize akıl, fikir, feraset versin, emniyet versin. Kadın da imamı buluyor. İmam efendiye diyor ki, kanaat olmazsa imam ne yapsın? Tamah verirse Allah, imam ne yapsın? Değil mi? Efendim, ey kadın diyor, sen git, yerini bana söyle. Gece olunca ben sana geleyim, beraber gidelim. Onu söküp getirelim. Şimdi gündüz gören olur. Yerini kadın söylüyor. Bizim imam efendi gidip kendi başına, tabi niye bir ortak alsın ki? Bakıyor, hakikaten efendim çölmek var orada. Çölmeği açıyor, götürecek ama önce açıp bir bakıyor, içerisi yılandır, çayandır, akreptir, böyle kötü böcüdür. Dolu taşıyor. Ey birebirini bilmez cahil kadın diyor. Demek sen benimle oynarsın. Ben sana şimdi sorarım. Hemen küpün ağzını kapatıyor. Efendim o küpü omuzuna alıp doğru kadının evine doğru geliyor. Evine varıyor. Bakın yılbaşı geliyor, Noel Baba tutuyor ya, hani o şeyden bacadan patadan iniyor. Bizim imam ondan çok çok namuslu, sadakatli, ihlaslı bir adam. Şu yılanı çıyanı diyor. Kadıncağıza bana oynadığı oyuna kinaye dökeyim de içeriye bacadan. Eskiden bizim köy evlerinden şeyler olur, ocaklar olur. O ocakta hem tandırları olur, hem ev ısınır, hem işte ekmek yapar, hem bir şey yapar böyle. Geniş olur bacalar. Şöylece bir döküyor küpü. Şakır şakır altın aşağıya inince beraber kadın cillik cillik bağırıyor. Herif, herif, bak demedim mi? Altın dökülüyor. Ey kadın ben sana demedim mi? Orada çıkartan Allah buraya da getirtir diyor. Bir imamı musallat eder, bir imamın kanaat gözünü kapatır, tamah gözünü açar da onu sebep eder, altınları buraya getirtir diyor. Yani şimdi bir bakın, bizim tamah gözlerimiz açık, hayıra, hasanata, Müslümana kem bakıyoruz, kötü bakıyoruz.
Kanaat gözümüz kapalı olunca tamah gözümüz açık oluyor. Tamah gözümüz açılınca da kötüyü, kötülüğü hak zannediveriyoruz. Yahu geçmişlerin masalıydı demiyoruz da efendim filanca da kıyamet kopacakmış deyince hemen her yer sarsılıyor. Her tarafta bir açıklama, bir açıklama, bir açıklama getirtilmeye çalışılıyor. Güzel kardeşim bak, dünyanın kıyametine bir saat biçmişler. Senin kıyametin 21'e 22'ye çıkacak mı hiç belli değil. Onu düşünsene biraz da. Bak o kıyameti beyan edenler kendi kıyametleri koptu gitti diyorum. Bak sen sahibini tanımaya geldin buraya. Bak sahibini tanırsan güzel olacak, hoş olacak. Efendim bak sahibini tanırsan Allahu Teala seni güzellerden edecek. Yaşayacaksın. Sahibi bilince kıyameti işte şu beldeye bu beldeye gitmeye gerek yok. Cennette bir yer bekleyeceksin. Bugün kopsa da oraya gitsem diyeceksin. Sahibi tanımak. Yani tevekkel edenler muhakkak Allah'a tevekkel etsin. Allahu Teala'ya tevekkel etmek, Allahu Teala'yı sevmek, Allahu Teala'ya yönelmek. Allahu Teala'ya yönelen insan Allah'ı bilir de öyle yönelir. Ya bilmeden Allah'a nasıl yönelir? Adam diyor ki aman hocam Allah'ı bilmek, Allah'ı bilenleri bilmekle olur diyorum ben. Nasıl bileceğim diyor. Allah'ı bilenleri bilmekle olur diyorum. Bir gün bir ailemizin, bir yakınımızın çok önemli devlet işlerinden bir işi var. O devlet dairesinde benim de çay ocağı sorumlusu bir arkadaşım var. Bakın çay ocağı sorumlusu, çaycı yani. Vasat, çaycı. Çok basit değil mi aslında? Büyük büyük adamlar, koca koca insanlar onun tabiriyle el koymuşlar. Öyle olduğunu bilseydim zaten o çay ocağına gitmez, çayını içmez ve o işi efendim yani öne sürmezdim. Onu da söyleyeyim, bilmiyorum çünkü. Meğer bizden önce neler kimler gitmiş, neler olmuş onlar da efendim. Fakat adıyla gittiği şahısın yani isimle selam göndermişler. Sözde git işini yapacak demişler mesela. O iş yapacak adamın kapısından odacısı koymuyor. İçeriye giremiyor ki işini yapsın adam.
Dedim ki hayırdır, niye giremiyorsun? Odacı katmıyor. Odacı içeriye girip çıkıyor, bana yol gösteriyor. Hadi dışarı diyormuş yani. Yok. Bizim arkadaş güldü. Kardeş dedi, bir odacıya ihtiyaç var veyahut bir çaycıya değil mi dedi yani. Bir büyüğü göreceksin. Sen yüceler yücesi Allah'a varacaksın. Fakat onun Resulünü görmeden Allah'ı bileceksin. Mümkün müdür? Hiç mümkünatı yok. Hocam gitti mi peki? Bizim arkadaş oradan odacıya telefon açtı. Biz aile dostumuzu yani akrabamızı gönderdik. Odacı onu karşılamış. Efendim içeriye kattı ve işi oldu. İşi oldu yani. İşi bitti. Bak bir çaycıya ihtiyaç var, bir odacıya ihtiyaç var yani. Peki bu çaycıyı, odacıyı Allah seçer. Oradaki sahip seçiyor yani. Sen sahibi onunla tanıyacaksın. Hani diyor ki adam, hocam diyor sahibi hani hiç demiş mi ayet hadis var mı? Yani peki biz vekil edeceğiz Allah'ı da. Peki vekil ederken bihurmeti Habibi Kibriya diyebilir miyiz? Araç edinebilir miyiz? Bir hadis, bir ayet var mı diyor.